Herkese merhaba. Bugün oosit dondurma işleminden bahsedelim. Oosit dondurma, kadınların üreme hücrelerini, yumurta, oosit, gelecekte kullanmak üzere dondurarak saklamalarını sağlayan bir işlemdir. Peki bu işlem nasıl yapılır ve neden tercih edilir? İlk olarak hormon tedavisiyle başlarız. on on dört gün süreyle yumurtalıklarınızın uyarılması ve olgunlaşmış yumurtaların sağlanması amaçlı hormon tedavisi veririz. Daha sonra işlemi anestezi altında herhangi bir ağrı sızı olmadan yumurta toplama işlemi gerçekleştiririz ve toplanan yumurtalar özel tekniklerle hızlı bir şekilde dondurularak eksi yüz doksan altı derece sıvı nitrojen içerisinde saklanıyor. Gelecekte çocuk sahibi olmak istendiğinde işte bu donmuş yumurtalar çözdürülerek döllendiriliyor ve embriyo transferi ile rahme yerleştiriliyor. Biz günümüzde bunları neden tercih ediyoruz? Bir kere kanser tedavisi öncesi üreme sağlığını korumak için artık son teknolojik olarak bunlar kullanılabiliyor. Kariyer veya kişisel sebeplerden dolayı anne olmayı ileri yaşlara erteleyen kadınlar için önemli bir teknolojik hizmet. Ayrıca erken menopoz riski taşıyan, ailede erken menopoz öyküsü olan kadınlar için de bulunmaz bir nimet. Yumurta dondurma tedavisiyle gelecekte anne sahibi olma özgürlüğünüzü kazanmış oluyorsunuz. Daha fazla bilgi ve destek için bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.